Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin sevilen çalışanlarından Mustafa Erdoğmuş'un oğlu Erkan Erdoğmuş, Çorum Barosu'nda düzenlenen törenle avukatlık mesleğine adım attı. Erkan Erdoğmuş ile birlikte genç avukat Halil İbrahim Boz da cübbesini giydi.
Şöyle bir gelin birlikte.
Yemin eden genç avukatlar meslek hayatına resmen başlamış oldu.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Törenin açılış konuşmasını Baro Başkanı Turan Kalıpçı yaptı.
Şimdiden ailelerin gözü aydın diyorum. Ee, inşallah e, başarılı bir meslek hayatı geçirirler. Adaletten ayrılmadan başarılı bir meslek hayatı diliyorum. Ee, sonuçta bizim e, yargıdaki e, savunma ayağımız adaletin tecellisindeki en önemli kısım. E, Hazreti Ali'nin dediği üzere devletin dini adalettir. Yine Fatih Sultan Mehmet'in dediği üzere e, kadı satın alınırsa adalet ölür, adalet ölürse devlet ölür.
Erkan Erdoğmuş'un cübbesini ise avukat Kasım Aksoy giydirerek başarı dileklerini iletti.
E, meslekte bilgi çok önemli. Tabii ki çalışkanlık çok önemli ama e, avukatlık mesleğinde enerji çok önemli. Ben ona inanıyorum. E, fazlasıyla Erkan kardeşim de o enerjiyi ben hissediyorum. Bir yıl boyunca da ciddi anlamda bunu bize gösterdi. Başarılı olacağından hiç şüphemiz yok tabii ki. Ee, onun cübbesini giydirmek de bana ayrıca onur veriyor. Tebrik ediyorum tekrardan. Ailesiyle birlikte.
Baro'da düzenlenen cübbe giyme törenine Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Erdal Komut, Başhekim Yardımcıları Acil Tıp Ana Bilim Dalı Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Öztürk, Eczacı Abdülsamet Erdal, Acil Tıp Uzmanı Doçent Doktor Seval Komut, Ölçü Eğitim Kursları Kurucusu Yusuf Çakkal, Leblebi T V Genel Yayın Yönetmeni ve Çorum Basın Derneği Başkanı Erkan Karaca, avukatların aileleri, meslektaşları ve çok sayıda davetli katıldı. Törene katılan Başhekim Doçent Doktor Erdal Komut, cübbe giyen Erkan Erdoğmuş'a çiçek takdim ederek kendisini tebrik etti.
Tören sonunda Erdoğmuş ailesiyle hatıra fotoğrafı çektirdi.
Bu yolculukta hiçbir zaman desteğini esirgemeyen anneme ve babama buradan çok teşekkür ederim. Ee, daha sonra sevdiklerime, iş arkadaşlarım, e, hocalarım, beni bugüne getiren, temelini atan hocalarıma, akrabalarım, aile büyüklerim, hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Hepinize e, bu anlamlı günümde <clears throat> daha özel kıldığınız için. Ee, daha sonra beni bugüne getiren, ruhsatımın arkasına ilmek ilmek dokuyan Kasım Aksoy'a, Can Aşkın'a, Esma Ateş, Ahmet Bulut, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Baro yönetimine, e, arkadaşlarıma, stajyer arkadaşlarıma, yakın arkadaşlarıma, dostlarıma. Sağ olun, var olun, iyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun, teşekkür ederim.